Bismillahirrahmanirrahim. Akibetül vişayeti. İftira ve jurnallik yapmanın akıbetiyle alakalı bir metin. İste'zene e'rabiyyun alel halifeti el-Mu'tasimi billah el-Abbasiyye. Bir bedevi, evet, nekre olduğu için bir bedevi diye şeklinde tercüme ettik. Abbas halifesi Mu'tasim Billah'ın huzuruna girmek istedi. İstifal talep bildiriyor. Sin. Ve tekelleme emâmehu bi belâgatin nâdiratin. Halifenin önünde nadir bir belagat ile konuştu. Fe'u'cibel halifetu bihi eyye i'câbus. Halife bu bedevinin konuşmasını çok beğendi. Ve en'ame aleyhi bi cevaize seniyyeti. Ve ardından bu bedeviye çok kıymetli hediyeler verdi. Caizetün cevaiz, mükafat. Ve karrabehu minhu, onu kendisine yakın bir konuma getirdi. Sümme ahade, sonra efal şuradan yesteşiruhu fi umurihi, bazı işlerinde onunla istişare etmeye başladı. Fehasedehu, ona haset etti ardından ala hadil menzileti rafiati, bu yüksek konuma karşılık ona haset etti. Kim? Racülün, bir adam. Öyle bir adam ki sıfat min haşiyetil mu'tasim. Mu'tasimin mahiyetinde olan bir adam bu bedevinin yüksek konumuna haset etti. Yüsemme Bişran. Bişir diye isimlendirilen bir adam. Fedehale alel halifeti, bir gün halifenin yanına girdi. Ve kâne munferiden, tekti. Hayyahu, selamladı. Ve kâle ya mevlay innel a'rabiyyellezî en'amte aleyhi. Efendim nimet, yani ödül verdiğiniz o bedevi, evet, daha önce geçtiği için lam tarifli gelmiş, buna ahdi zikri diyoruz. Ve cealtehu minel mukarrabine ileyk. Kendinize yakın tayin ettiğiniz, yakın bir konuma getirdiğiniz o bedevi yedda'i enne li fike raihaten. Bakın ennenin ismi raiha, car mecrur araya girmiş. Keriheten. Yani ağzınızda çirkin, hoş olmayan bir koku olduğunu iddia ediyor. Bunu bedevi adına söylüyor. Yani güya bedevinin lafını taşıyor burada. İftira atıyor. Fakat kâle li, bana şöyle dedi. İnnehu seyedhulu ba'del yevmi.
Yani bugünden sonra girdiği zaman da halifenin huzuruna ve fi yedihi mindil, elinde mendil, bir mendil olduğu halde gireceğini, yeruddu bihi an enfihi raihate fik. Evet. Fik burada arkadaşlar femun. Yani harfi cer manasında değil. Dikkat edelim. İzafetten dolayı düşmüş. Yani ağzında, elinde mendil olduğu halde halifenin huzuruna gireceğini ki bununla sizin ağzınızda olan keri kokuyu bununla gidereceğini, bununla mani olacağını bana söyledi. Böyle bir iddiada bulunuyor. Fegâdibel halife. Halife çok sinirleniyor ve admara lil a'rabiyyi şerra. Bu bedeviye bir kötülük niyetleniyor, gizleniyor, gizliyor. Evet. Evet. Niyet etti diyebiliriz. Ve fil yevmi's thani, ertesi gün, ikinci gün, dakhalel a'rabiyyu aleyhi. O bedevi halifenin huzuruna girer. Ve fi yedihi mendil. Ne olduğu halde? Bakın vav haliye. Elinde bir mendil olduğu halde. Fedefa aleyhi Mu'tasım. Ardından hemen Mu'tasım ona veriyor. Ne? Kitaben, bir kitap. Yani burada yazı manasında. Bir varak, bir mektup gibi bir şey veriyor. Evet, sıfat ye'muru amilehu fih. İçerisinde valisine emrettiği bir kitap Bedevi'ye veriyor. Neyi emrediyor? Harf-i cerin mutallakı ye'muru bi katli hamilihi. Bu yazıyı taşıyan kimsenin öldürüleceğine dair bir yazı veriyor Bedevi'ye. Ve kâle lehu huz hâzel kitâb ilâ âmili bil Basra. Bu kitabı al, Basra'daki amilime yani valime ver diyor. Fe inni emertuhu, çünkü ben ona emrettim. En yehebeke mâlen ketiren, sana çok mal vermesini emrettim. Femtesele l-a'rabiyyu el-emra ve zehebe. Hemen Bedevi emri yerine getirir ve gider. Felemmâ kâne bil bâbi basura bihi Bişrun. Evet. Kapıya geldiği zaman da Bişir onu görür. Fekâle lehu mâ ma'ak. Yanındaki, yani elindeki nedir? Kâle lehu kitabun emara li fihi el halife bi'ataya. Evet. İçerisinde Halifenin ödül vermeyi emrettiği bir yazı var diyor. Fekale idfa'hu ileyye, onu bana ver. Fe inni muhtacun, çünkü ben muhtacım. Ecrükü alallah. Senin ecir mükafatın Allah verir şeklinde söylüyor. Ve âdel a'rabiyyu fil yevmit tâli. Ertesi gün, o günün ertesi gününde Bedevi döner ve dehale alel mu'tasım ki adeti üzere halifenin huzuruna girer. Fekâle lehu mâ fa'alte bil kitab. Yazıyı ne yaptın diye sorduğunda kâle a'taytuhu bişran, Bişre verdim. Fe'acibel halife lidâlike, halife buna çok şaşırır. Ve kâle lime defa'tuhu li, niye ona verdin? Kâle li'ennehu fakirun ba'isun, çok muhtaç, ihtiyaç içerisinde olan bir fakirdir. Kâle lime tahmilu biyedike hâzel mindile. Niye elinde bu mendili taşıyorsun diye sorduğu zaman da fe'acabe kâle li Bişirun, Bişir bana şöyle dedi. İnne li femi raihaten keriheten. Ağzımda, kendi yani bedevinin ağzında çirkin bir koku olduğunu söyledi. Teşmeizzu minha. Evet, tiksinilen bir çirkin bir koku olduğunu söyledi. Fe'alimel halife enne Bişran hasedehu. Halife Bişr'in ona haset ettiğini anladı. Feveşâ bihi indehu. Evet, veşâ Evet. Feveşâ bihi indehu min duni zenbin cenahu. Cenahu yani işlemiş olduğu hiçbir günah olmadığı halde ona bir hile, ona bir iftira attığını anladı. Ve ennehu laqiye cezâe vişayetihi ve o kimsenin yaptığı iftiranın karşılığını bulduğunu halife anladı.